Evet, sayfa 220 ile devam ediyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. 8. sıra sizdemiz var. Gx eşittir x kare eksi 2x artı 2 şeklinde tanımlı g fonksiyonu veriliyor. Dikkat edin. Reel sayılardan reel sayılara. Burası tanım kümesiydi. Burası görüntü kümesiydi. Bu çok önemli. Tanımlı olmadığı bir aralıkta işlem yapamayız çünkü. Şimdi g fonksiyonunun birebirliğini inceleyiniz demiş. Öncelikle ben şu g fonksiyonu bir düzenleyeyim. Gx eşittir x kare eksi 2x artı 1 artı 1 diyorum. Neden bunu yaptım? Tam kareye tamamlamak için. Burası x eksi 1'in karesi artı 1 yaptı. Yani tepe noktasının koordinatları 1'e 1 yapıyor. Koordinat düzlemi çiziyorum. 1'e 1 noktasından geçecek. Burası tepe noktası. Şöyle bir grafik. 0 yazdığımda çıkan sonuç da 2. Yani grafiksel yorum da yapabilirsiniz. Cebirsel yorum da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalıyor. G fonksiyonun birebirliğini inceleyiniz demiş. Birebir midir? Birebir değildir. Birebir değildir. İki türlü anlayabiliyoruz. Birebirlik için yatay test uyguluyordunuz. Bakın iki tane değer aynı sayıya gidiyor. Yatay testte en fazla bir noktada kesecekti. Birebir olması için. O yüzden birebir değil. Cebirsel olarak göstermek isterseniz eğer fx1 eşittir fx2 için x1 eşittir x2 ise f 1'e 1'dir. Birebirliğin tanımı buydu. Şimdi fx1'e bakıyorum. F dedim ama şuralar g olacak. Fonksiyonları hep f ile gösterdiğimiz için bazen oraya gidebiliyoruz. Şimdi gx1 x1 eksi 1'in karesi artı 1. Gx2 x2 eksi 1'in karesi artı 1. Bunları birbirine eşitledik. X1 eksi 1'in karesi artı 1 eşittir x2 eksi 1'in karesi artı 1. Şuradan birleri attım. Her iki tarafın kare kökünü alırsam o zaman mutlak x1 eksi 1 eşittir mutlak x2 eksi 1 oluyor. İki durum vardı.
X1 eşittir, yani direkt çıkartıyorduk bir. X1 eksi 1 eşittir x2 eksi 1 veya x1 eksi 1 eşittir eksi x2 artı 1. Bakın şunlar birbirini götürdü. Buradan x1 eşittir x2 geldi. Okey. Ama burada da x1 eşittir eksi x2 eksi 2 geldi. Yani x1 iki farklı değere eşit oluyor. O yüzden birebirlik kısmı burada bozuluyor. Birebir değil. Örten mi? Örten değil. Örten değil. Ne demiştik? Boyumuza göre yorganımız olacak demiştik. Boyumuz burası, yorganımız burası. Yani her ikisi de tanım kümesi ve görüntü kümesi reel sayılar. Ama şimdi ben grafiğe bakıyorum. Grafik birden yukarısı için tanımlı. Örneğin gx eşittir eksi 2 olan bir x eleman r yok. O yüzden örten değil. Dikkat edin. Tek ya da çift olup olmadığı demiş. Şimdi bakalım. Aslında ne tek ne çift. Direkt görebiliyoruz. G eksi x eşittir gx mi? Buna bakıyorum. G eksi x yerine yazarsam eğer eksi x'in karesi eksi 2 çarpı eksi x artı 2. Yani x kare artı 2x artı 2 eşit mi? X kare eksi 2x artı 2'ye. Buradaki artı 2x, buradaki eksi 2x eşit değil. O yüzden bu çift değil. Pardon. Şöyle düzelttik. Teklik içinde g eksi x eşittir eksi gx olacaktı. Yani içerideki eksiyi dışarıya atacaktı. G eksi x'i bulduk. Burası x kare artı 2x artı 2 idi. Eksi gx de fonksiyonu eksiyle çarpın diyor. Eksiyle çarparsam eksi x kare artı 2x eksi 2. Bakın bu sefer de bunlar farklı. O yüzden ne tek ne çift. Veya ne diyeceğiz direkt? Gx eşittir x kare eksi 2x artı 2 fonksiyonu x'in üzeri 2 ve x'in üzeri 1 olan ifadelerden oluşuyor.
O yüzden grafik ne tek ne çifttir. X'in üzeri 2 olduğunda bu çiftliği gösteriyor ama hepsi çift değil. X'in üzeri 1 olduğunda tekliği gösteriyor ama hepsi tek değil. O yüzden ne tek ne çifttir diyoruz. Şimdi proje ödevimiz var. Proje ödevini de birazdan yapacağız. Onun için ayrı bir video çekiyoruz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.